Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Toti'den paket açılımı yapacağız. Mbappe'yi alacağız ve U Toti'den de bir ta- takasımızı yaparak U Toti'ye veda edeceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar geldik şimdi Toti'ye, toplamda dört bin yedi yüz elli tane fişimiz var. Bu fişimizde hesaplarsak toplamda üç tane oyuncumuz garanti. Umarım üçten fazla garanti oyuncumuz çıkar ve ilk paketle başlayalım. Bakalım başımıza neler gelecek. Yola gitmeyi elbette istiyorum. Umarım iyi bir forvet çıkartabilirim ve ilk paketle başlıyoruz. İlk paketimizden coins yanında puan geldi. İkinci paketimize geçiyoruz. Evet, ikinci paketimiz geldi ve paketimizi de açtığımızda da hoppa yola gidiyoruz. Kim geliyor? David'i verdi. Yok. Kim bu? Depay mıydı? Yok, Tadic'i verdi. Pek bir coins değeri yok ama olsun. Oyuncu oyuncudur. Geçelim bir diğerine. Hadi bakalım, bu sefer de bir yola git. Bari yüz coins verseydin. elli ne? Cimri. Evet, devam edelim. Paketimiz geldi ve hadi bir yol, hadi bir yol, hadi bir yol, <laughs> hadi bir yol. Evet, yedinci paketimizi de açıyoruz. Umarım içinden güzel bir şey çıkar. Oyuncu hissediyorum. Geliyor mu? Geliyor mu gelmekte olan? Hadi, hadi. Aa, seçkin oyuncu geldi. Dur. Hoppa, kaleci geldi. İyi, en azından yüz coins'ten daha iyi. sekizinci paketimiz ve giderek garanti oyuncu paketimize yaklaşıyoruz. Buradan da hadi bir oyuncu çıkar bize. Hadi be. elli bin coins, yanında forvet puanı. Ve garantiden bir önceki paketimizde oyuncu çıkarsa çok iyi olur. Hadi bakalım bir oyuncu. Maalesef. Evet, geldik şimdi buradan garanti paketimize. Umarım doksandan yukarıya bir oyuncu çıkar. Lukaku'dan sonrası kim çıkarsa benim için kafi. Hadi bakalım. Evet, üç, iki, bir ve gidelim. Yola gittik. Evet, hadi bir Portekiz. Santra. David ne ya? seksen, doksan dedik, seksen altı çıktı. Olsun, en azından yüz coins'ten daha değerlidir. Coins geldi, ben gördüm ya. Coins geldi, gördüm şansı.
Evet, devam edelim. Bakmıyorum. Paket geldi mi? Geldi. Açıyorum. Hadi git. Of. Ha, paket geldi mi? Ben coins görmesin diye bakmadım. Hadi git. Hadi git ya. Kaç puanımız oldu bu arada? Mbappe içinde sadece bir paket daha açsak şimdi Mbappe'mizi alabiliriz. Hadi bir oyuncuya git, biz de gidip Mbappe'yi alalım. Hadi be. Kaç oldu? bin oldu. Şimdi gelelim forvete. Oyunda bir bug'dan çıksın. Gelelim buradan. Atak puanımızı alalım. İlk on bir fişimizi de. Ve gelelim yolun başına ve buradan Kylian Mbappe'yi alalım. Zaten Lewandowski'ye gidemiyoruz. Evet. Hadi bakalım Mbappe'mizi de alalım. Aa, yola girdik. Aa, Fransa. Santra. Aa, kim bu acaba? Aa, Messi. Kim bu? Aa, Mbappe gelmiş. Aa, inanmıyorum. Paketten Mbappe çıktı, görüyor musunuz? Evet, gelelim tekrardan ana bölmeye. Devam edelim. Oyunda bug'a girmemiş olsun. Evet, devam edelim. Bakalım buradan bize ne geliyor. yüz coins yanında forvet puanı. Hadi bakalım. Bir oyuncu verdi. Hadi bir oyuncu ver de bugünü karlı bir kapatalım. Hadi. Of. Coins geldi ya. Ben gene coins'i gördüm. Ben niye coins'e bakıyorsam coins geldi. Evet, durun, bu sefer hiç bakmıyorum. Kapattım gözümü. bir, iki, üç. Açıyorum. Hadi bir git ya. Hadi bir yola git ya. Bak tekrardan bakmıyorum. Hadi bakalım. Git bir yola. Ha git bir yola ya. Ya bir git yola ya. İtalya. Sağ kanat. Federico Chiesa. Bu kaç? yüz coins'ten her şekilde iyidir. Devam edelim. Şimdi vallahi coins sanki yükselmedi gibi ama ben görmedim galiba coins'i. Aynen, coins'i görmemişim. Hadi git. Hadi git. Hayır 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 hayır. <laughs> Oyarzabal ne ya?
İnat etmiş, illaki bas bas bağırıyor. doksandan üstün oyuncu yok diyor. Ama aa, bu burada garanti oyuncudan önceymiş. Dur bakalım şimdi garanti oyuncuda bize bir iyi bir şey gelsin. Hadi bu sefer doksan üstü bir şey gelsin. Hadi. Hadi git. Ya aynı anda niye aynı oyuncu iki defa veriyorsun ya? Ama iyi ya, sürekli oyuncu çıkarttık. O da güzel en azından. Hadi bu sefer de git göreyim seni. Hadi git. Ne oldu, gidemedin değil mi? Hadi git. Hadi bir git. Hadi git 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 git, istemiyorum git. <laughs> Ya yeter coins'ine ya. Coins yükselmedi sanki ya. Bir bakalım. Aynen coins yükselmedi. Hadi git. İtalya. <clears throat> Sol kanat. Napoli. Insigne mi? Yani şuradan bir doksan üstü oyuncu vermemek için elinden gelen her şeyi yapıyor resmen. Adam resmen savaşıyorlar. Sanki coins bir daha yükselmedi. Bakayım coins mi yükseldi? Aynen coins yükselmiş. Hadi bakalım. Beşinci paketimize yolumuza gidiyoruz. Git artık. Aa, seçkin oyuncu dur. Kim geldi? bir, iki, üç. Hoppa. Premier Lig oyuncusu yapalım ya, resmen bas bas bağırıyor. yüz coins'ten daha iyidir. Devam edelim. Ciddi söylüyorum, bu sefer coins yükselmedi. Yükselmedi ama ben baktım. Lan gözümde mi program, gözlük mü taksam ne yapsam? Evet, gelelim şimdi yedinci paketimize. Hadi bir git. Hadi bir git. İlla ki coins verecek. Kaç kaldı? Var var, paketimiz daha var. Garantiye yetiyoruz. Orası kesin ama önemli olan garantiden önce bir şeyler çıkarmak. Hadi git bir yola. Ah be. Evet, garantiye iki paket. Garantiden önce bir oyuncu çıkarsa bizim için karlıyız. Hadi bir git. Hadi bir git. Evet, dokuzuncu paketimizdeyiz. Vallahi yine coins galiba yükselmedi. Kaç? yedi yüz doksanda falan kaldı. Coins yükselmedi.
Allah Allah, yedi yüz doksandaydık ama. Evet, gelelim şimdi garanti oyuncu paketimize. Bir sürü oyuncu var. Rica ediyorum bu sefer bir doksanlık üstü bir oyuncu gelsin. Başka bir şey istemiyorum. Ama geleceğini de zannetmiyorum. Hadi bakalım. üç, iki, bir ve gidelim. Evet, girdik şimdi yolumuza. İtalya. Oliver Giroud mi? Ya ben bu adamı dün akşam sattım. Niye bir daha bana veriyor? İyi ya, en azından beş yüz coin, yüz coins'ten elli coins'ten daha kârdayız. Son paketimiz. Hadi bakalım bu son paketimizde bakalım ne oluyor. Bu Totti forvet bölümü açma. Aa, fiş verdi tekrardan, doğru ya. Hadi bakalım git bir daha yola. Maalesef yetmiş beş bin coins ve FIFA forvet puanı verdi. Şimdi gelelim önemli aşamalar bölümünden. Şuradan mıydı? Aynen buradan toplamda altı yüz tane fişimizi de alalım. Tekrardan gelelim ana bölmeye. yedi yüz yaptı. bir, iki, üç, dört paketimiz daha var. Devam edelim. Hadi bakalım bir oyuncu çıksın. Coins yükselmedi. bir milyon dokuz yüz yirmi ikide kaldı. Ulan bir milyon dokuz yüz yirmi ikiden kaldı ya. Videoyu isterim bak, bir daha aynısından kalmıştı. Evet, üçüncü paketimizdeyiz. Hadi bir git. Ah be iyi, ah be iyi. iki milyon sıfır yetmiş iki sıfır sıfır coins vardı. Coins yükselmedi. Bakın videoyu geri sarın. Bir daha bakın. Coins yükselmedi ama oyuncu çıkmadı. Hadi bakalım, bu da son paketimiz. Yüzümüzü güldür. Coins geldi mi gelmedi mi hiç bakmadım. Forvet puanı açıyoruz. Hadi bir git yola. Ah be. Evet bakalım, maalesef diğerini de açamıyoruz. Bu arada ne kadar puanımız oldu diye bakalım. bin iki yüz, bin dört yüz puanımız oldu. Şimdi geçelim Ultime bölümüne. Buradan toplamda iki yüz puanımız var ve ilerleyemiyoruz. Şimdi takasa girelim. Eşref Hakimi pazardan aldık. Şu andaki iki kartı da pazarda biraz değerli olduğu için Eşref Hakimi'den yana gittim. yüz elli tane yüz elli puan takas puanı vereceğiz. Bizim de iki yüz puanımız var ve Eşref Hakimi'nin doksan dörtlük kartını alalım. Takas başarılı. Tebrikler, yeni bir oyuncu aldın. Devam et diyelim. Şimdi geçelim pazarımıza.
Geldik şimdi pazara. Kim var kim yok herkesi satacağız. Hakimi burada. Hakimi satalım. on milyon yedi yüze gönder gitsin. Bakın Mbappe'nin ne kadarmış? Mbappe on bir altı yüz var. on bir, yani on bir beş yüze koyalım. Onayla diyelim. Bakalım başka kimi çıkarmıştık satacak için. Oliver Jury sat gitsin. beş yüz ona zaten isteniyormuş. Başka bunlar satılıyor mu? Bakalım pazarda çok yoktur umarım. Ha, bunu iki yüze istiyorlar. Gönder gitsin. Başka bir daha Oyarzabal'ı satalım. Bunu da tekrardan aynı fiyattan isteniyormuş. İşte iki kişi isteniyormuş. Ne tuhafsa bizde de iki tane oyuncumuz var. Bakalım David için şu an pazarda isteniyor mu? Bir tanesi varmış. yüz altmış bire koyalım. Belki satılır. Başka kim kaldı? Tadic'e bakalım. Tadic de oho bu oyuncu satılmaz. Evet, çıkardıklarımız bu kadar galiba. Bakalım doksan üstü çıkarttıklarımız. Ha, şu kaleciyi çıkarmıştık. Git abi sen de. Güle güle. Kendine iyi bak. Bakalım başka kim kaldı? Bunları da zaten satamıyoruz. Tamam. Evet, oyuncularımız hepsi bu kadar. Burada bir Mendy vardı. Buradan da Emirler bölümüne gelelim. Maşallah herkes hızlı bir şekilde ne kadar satın aldık. Evet. Şimdi ne kadar var? iki bin, iki bin iki yüz, iki milyon iki yüz bin coins'imiz var. Ve bütün coins'leri topla dediğimizde on milyon sekiz yüz. Oha, ne kadar çok kırmışlar. Toplamda on dört bin coins'imiz oldu. Bir de Sané'ye bakalım. Sané miydi? Yok, Mane'ydi pardon. Mane'ye bir bakalım. on yedi, oho. Mane'yi alamıyoruz. beş milyon daha ihtiyacımız var. Bu beş milyonu Mbappe satıldıktan sonra bunu alırız. Çünkü Premier Lig kadrosu kuruyoruz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu Utoti'nin son videosu. Artık Utoti'ye, Toti'ye veda ediyoruz. Yeni etkinlikte, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın.